Bu dersimizde Array komutunu öğreneceğiz. Array komutu seçilen çizimi istenen sayı ve aralıklarda dikdörtgensel veya dairesel olarak dizerek kopyalar. Modify araç çubuğunda gördüğünüz şu düğme Array komutudur. Modify menüsünden Array seçeneğini seçerek de komutu çalıştırabiliriz. Ayrıca komut satırına komutun adını yazarak da çalıştırabileceğimizi biliyoruz. Bu komutla seçilen bir çizimi iki farklı şekilde kopyalayabiliriz. Birinci seçeneğimiz Rectangular Array dediğimiz dikdörtgensel kopyalama şeklidir. Diğer seçeneğimiz ise Polar Array dediğimiz dairesel kopyalama işlemidir. Komutumuzu çalıştırıp bu iki seçeneği uygulayalım. Modify araç çubuğundan Array düğmesini tıklayarak komutumuzu çalıştırıyoruz. Komutu çalıştırdığımızda bir diyalog kutusu çıkacaktır karşımıza. Bu diyalog kutusunun üst kısmına baktığımızda az önce bahsettiğimiz iki farklı array komutunun seçeneğini görüyorsunuz. Rectangular Array ve Polar Array olmak üzere iki seçeneğimiz var. Rectangular Array dikdörtgensel diziler şeklinde kopyalama yapar. Polar Array ise belirlenen bir merkez etrafında dairesel olarak kopyalama yapar. Rectangular Array'i seçtiğimizde şu sağ taraftaki beyaz pencere içinde bunun nasıl olacağını görebiliyorsunuz. Polar'a baktığımızda yine nasıl olacağını buradaki pencerede görüyorsunuz. Biz önce Rectangular Array seçeneğini uygulayalım. Burada sağ üstte gördüğünüz Select Object düğmesi kopyalayacağımız çizimi seçmemizi sağlar. Hemen tıklayıp kopyalayacağımız objeyi seçelim. Tıkladığımızda gördüğümüz gibi diyalog kutumuz ekrandan kayboldu ve obje seçmemizi isteyen küçük kutucuk belirdi şu anda. Örneğin şu dairemizi dikdörtgensel olarak kopyalayalım. Bunun için seçiyoruz bunu. Seçme işi bitince Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar diyalog kutumuz çıkacaktır karşımıza. Şu anda kopyalayacağımız objemizi seçtik. Devam ediyoruz. Buradaki rows satır sayısını, columns ise kolon sayısını belirler. Örneğin biz satır sayısına, yani rows kısmına altı yazalım. Klavyeden altı yazdık. Şuradaki beyaz pencereyi tıklayıp bakalım. Gördüğünüz gibi yukarı doğru Kopyalayacağımız objelerin sayısı altı oldu. Bu şekilde satır sayımız şu anda altıdır. Columns kısmına da örneğin beş yazalım. beş yazıp buradaki beyaz alanı tıklayalım. Gördüğünüz gibi kolon sayısı olarak da şu andaki değerimiz beştir. Bu şekilde sağa doğru beş tane, yukarı doğru da altı tane obje oluşturmuş oluruz. Offset, Distance and Direction kısmına bakalım. Bu kısımdaki Rows Offset kısmına yazacağımız değer satırlar arasındaki mesafe olacaktır. Örneğin bizim satırlarımızın arasındaki mesafe yirmi beş birim olsun. Klavyeden yirmi beş yazıyoruz buraya. Columns Offset kısmına da otuz beş yazalım. Bizim satırlarımızın arasındaki mesafe yirmi beş birim olacaktır şu anda. Kolonlar arasındaki mesafe de otuz beş birim olacaktır. Hemen altındaki Angle of Array kısmına yazacağımız değerler ise açılardır. Buraya gireceğimiz açı oluşturduğumuz dizi grubunun dönme açısıdır. Bu şu anda sıfır kalsın. Birazdan uygulamasını öğreneceğiz bunu da. Bu şekilde şimdi biz satır sayısı olarak altı, kolon sayısı olarak beş girdik. Objemizi daha önce seçmiştik. Satırlar arasındaki mesafemiz yirmi beş birim, kolonlar arasındaki mesafemiz de otuz beş birim olarak şu anda ayarlandı. Sağ alttaki Preview düğmesini tıklayarak objelerimizin nasıl görüneceğini kontrol edebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi bizim kopyalayacağımız objeler bu şekilde görünecektir. Bizim istediğimiz şekle uygun ise eğer buradaki Accept seçeneğini tıklayarak komutu bitirebiliriz. Eğer bir değişiklik yapacaksak o zaman Modify düğmesini tıklayabiliriz. Modify düğmesini tıkladığımızda tekrar diyalog kutumuza geri dönüyoruz. Hiç Preview seçeneğini kullanmadan direkt olarak OK düğmesini tıklayarak da işlemimizi bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda bizim istediğimiz sayı ve uzaklıklarda objelerimiz kopyalanmış oldu. Şu anda kolonlar arasındaki mesafeyi ölçerseniz bunun yazdığımız değerlerde olacağını göreceksiniz. Örneğin şu iki obje arasını ben ölçüyorum.
Şu şekilde gördüğümüz gibi kolonlar arası mesafe otuz beş, satırlarımız arasındaki mesafe de yirmi beş birim şu anda. Array komutunun diğer seçeneklerini uygulamak için yaptığımız bu uygulamayı geri alalım. Bu işlemimizi geri alıyoruz. Undo komutuyla. Array komutunu tekrar çalıştıralım. Diyalog kutusu yine geldi karşımıza. Rectangular Array konusuna devam ediyoruz. Bu sefer satır sayımız üç olsun. Kolon sayısı da dört olsun. Klavyeden buraya üç, buraya dört yazdık. Select Object düğmesini tıklayarak kopyasını oluşturacağımız objeyi seçiyoruz. Seçme işlemimiz bitince Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar diyalog kutumuz gelecektir. Rows Offset, yani satırlar arasındaki mesafeye yirmi yazalım. Columns Offset kısmına da, yani kolonlar arasındaki mesafeye otuz yazalım. Hemen altındaki Angle of Array seçeneğine geldik. Buraya yazacağımız değerler açı değerleridir. Örneğin biz buraya kırk beş derece yazalım. kırk beş yazdığımızda şu beyaz alana tıklayalım. Gördüğünüz gibi oluşturacağımız dizi bu şekilde kırk beş derece döndürülmüş olarak karşımıza çıkacaktır. Buraya kırk beş yazıp OK düğmesini tıklayalım. Şu anda gördüğünüz gibi kolonlar arasındaki mesafe otuz birim, satırlar arasındaki mesafe yirmi birim ve oluşturduğumuz bu dizi kırk beş derece döndürülmüş olarak çizildi. Yine diğer seçenekleri uygulamak için yaptığımız bu işlemi undo komutuyla geri alalım. Array komutumuzu tekrar çalıştırıyoruz. Rectangular seçeneğine devam ediyoruz yine. Satır sayımız bu sefer dört olsun. Kolon sayısı da dört olsun. Offset Distance and Direction kısmında satırlar arasındaki ve kolonlar arasındaki mesafeyi hiç değer girmeden tıklayarak da belirleyebiliriz. Buradaki Pick Row Offset düğmesiyle satırlar arasındaki mesafeyi tıklayarak belirleyebiliriz. Örneğin tıklayalım. Diyalog kutusu kaybolacaktır. Komut satırında Specify Distance Between Rows şeklinde bir ileti var. Biz birinci noktamızı belirleyelim. Ekranda herhangi bir yer tıklayabiliriz. Örneğin burası. Satırlar arasındaki mesafeyi belirlemek için ortho modunu açabiliriz. Ortho modunu açtığımız zaman sadece dikey hareket edebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İkinci noktayı tıkladığımızda bu birinci nokta ile ikinci nokta arasındaki mesafe hemen buradaki rows offset kısmına yerleşecektir. Bunu eğer istersek klavyeden direkt değer olarak da belirleyebiliriz. Örneğin biz o şekilde yapalım. Tekrar tıklıyoruz bu düğmemizi. Birinci noktamız örneğin burası olsun. İmleci yukarı doğru çekip örneğin yirmi beş yazalım. yirmi beş yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi Rows Offset kısmına yirmi beş değeri yerleşti. Aynı şekilde Pick Column Offset düğmesiyle de kolonlar arasındaki mesafeyi belirleyebiliriz. Bu düğmeyi tıklıyoruz şimdi de. Kolonlar arası mesafe için ekranda bir yer tıklıyoruz.